Evet, selamünaleyküm. Hepinize iyi akşamlar. Konumuz Wushu. Özellikle bu akşam <clears throat> bu konuyu <clears throat> dikkat ederek başladım. Yani Wushu'yla şey yapacağım. Wushu'yla başlayacağım. Belalar niye geldi? Neden geldi? Niçin geldi? Çocukların cebine niçin el atıldı? Neden yapıldı? Konumuz Wushu. Evet arkadaşlar. İlk temel Wushu'da atıldı. Yani Wushu Federasyonu otellerde maç yapmaya başlayınca akabetinde kickbox, akabetinde Muay Thai aynı bu şekilde gitmeye başladılar. Yani sporcunun cebinden nasıl eline alır, sporcunun cebinden nasıl para alırız, garibanın el cebinden nasıl para alırız, neler yaparız düşündüler, taşındılar ve muvaffak bir şeye ulaştılar. Şimdi şöyleden başlayalım. Şimdi Wushu Federasyonu'nun başında olan kişiler, federasyonun başında olanlar, tabi isim de vermek istemiyorum, tanıyanlar tanımıştır. Şöyle diyeceğim. Sen bir kolaya itiraz ederken, Coca-Cola'ya itiraz ederken bunlar Yahudinin malıdır, bu içilmez, bunlar kesinlikle ve kesinlikle içilmez, benim federasyonumun sporcuları da içemez diye bunları tuvalete kadar döktün. Tebrik ediyorum mu? Evet, tebrik ediyorum. Burada tepkini gösterdin. Yahudinin malı diye tepkini gösterdin. Ama nasıl oluyor da Yahudinin malına tepki gösterirken, Kremlin otelinde maç yaparken, orası Yahudinin yeri değil mi? Yahudinin lobileri değil mi? Yahudinin malı değil mi? Peki ben size şunu söylüyorum. Sen Yahudinin Yahudinin malına boykot ederken, kolayı oraya dökerken güzel bir şekilde tepki veriyorsun da bu sporcuları Yahudi'ye niye para kazandırıyorsun? Niçin para kazandırıyorsun? Ee, bu adam Kremlin otelinde şarap vermiyor mu? İçki vermiyor mu? Alkol kullanmıyor mu? Alkol kullanan çocukları, Müslüman çocukları neden Yahudilerin lobilerinde maç yaptırıyorsun? Şimdi sana sorularımdan bir tanesi bu. Yahudinin lobilerinde neden maç yaptırıyorsun? Bir elimde Kur'an, diğerimde şarap. Ben bu işten bir şey anlamadım. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor da sen bunu yapıyorsun? Evet. Bir elinde Kur'an-ı Kerim, diğerinde şarap var. Sen o zaman münafıklığın alametini yapıyorsun ve münafıklık yapıyorsun. Geç onu o zaman. Gerçek bir Müslümansan, gerçek bir dindarsan, gerçekten ben Allah'ın yolundayım diyorsan, ben peygamberin yolunda diyorsam, ben Kur'an'ın yolunda diyor, diyor, diyorsan, o zaman o çocukları Kremlin otelinde maç yaptırmayacaksın. Yahudilerin lobilerinde Yahudilere para kazandırmayacaksın. O zaman ben öyle diyorum. Ben aynı şekilde söylüyorum size. Hem sen Yahudilerin lobilerinde maç yaptı, Yahudilerin <laughs> Yahudilerin olduğu mekanda maç yaptır. Orada içkiler satılsın, şaraplar içilsin. E bir kolaya sen tepki gösterirken bunlara neden tepki göstermedin? E size şimdi bunu soruyorum. Neden bunlara tepki göstermediniz? Eee tabii gösteremezsin. Neden? Para elden gidecek. Ben garibanın cebinden nasıl para alırım diye onun hesabını yapıyorsunuz. Ne diyor adam? yüz on lira otel. E yüz on beş lira, yüz on lira üç kişilik, yüz on beş lira iki kişilik, bir kişilik de yüz elli lira, yüz altmış lira. yüz altmış mı yüz doksan mı o civarda. E peki üç gün buna koyalım dört yüz elli veya dört yüz yetmiş beş. Hadi araba da ayarlayan, ayarlanmadı. iki yüz de yol koyalım. altı yüz yetmiş beş. Hadi iyi kötü çocuğun cebinde bin T L para. bin T L ile çocuk maça gidecek. Ne vaat edebiliyorsun? Ne veriyorsun? Çocuklara ne yapabiliyorsun? Millilik mi veriyorsun? Milliliğe de el attınız. Milliliği de el attınız. Milliliğe de milliliği de aldınız.
bin altı yüz lira olan bir çocuğun maaşı oldu dört yüz T L'ye düştü. Bunlara da göz diktiniz siz. Siz ilk önce kendinizi düzeltin, kendinize çeki düzen verin. Ondan sonra millete ders vermeye başlayın ve deyin ki biz bu yolda, biz bu yolda yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. bin T L civarında para gidiyor Wushu'ya. Ee, Muay Thai da aynı o şekilde gidiyor. Tepkimizi biz gösterdik. Gösterdik ama maalesef bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyetiyle hala gidiyoruz. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyetiyle gidiyoruz. Peki şöyle söyleyeceğim. Geçen hafta sekiz Ocak'ta Açık Open'da bir müsabakada, Açık Open'da bir müsabakada on yedi yaşındaki bir çocuğumuz müsabaka esnasında öldü. Kafaya bir aldığı bir darbeyle müsabaka esnasında hayatını kaybetti. Buradan ailesine başın sağ olsun ve Allah taksiratını affetsin diyorum. Ama maalesef öyle bir olay oldu ki şu an Açık Open'da ölen çocuk medyaya yansımadı. Medya kanallarına girmedi ve örtbas edildi bu olay. Kimler bana destek verdi bu yolda? Kimse. Gene tek başıma kaldım. Gene tek başıma kaldım. Gene tek yola gittim. Kimden geldi bana destek? Ali Osman Çapur İzmir'den, İbrahim Pıtırlı'dan bana destek bunlardan geldi ve bazı siyasi siyasetten geldi. Ama bir de isim vermeyeceğim, en yakın arkadaşlarımdan geldi. E, istiyorsan isim de verebilirim. Tekin Hoca, Tekin Karakaş hocam bu yolda bayağı bir mücadele etti ve her türlü dava da açabiliriz, her türlü senin arkandayım diye bana bir büyük bir konuda destek verdi. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde anla-, e, anlattık. Ama gene söylüyorum, çocuklar Müsabakalarda ben gitmeyin dediğim zaman bana şu şekilde diyor, sen benim önüme engel mi olmak istiyorsun? Ben de tepki olarak derim ki o zaman yapacak bir şey yok. Çünkü siz gitmek istiyorsunuz. Madem engel dedim ya, ben bana dokunmayan yılan bilin yaşasın. Adamlar tekel bayisini kurmuşlar. Federasyonlar hizmet amaçlı değil, tamamen bir holdinglere dönmüşler. Federasyonlar tamamen bir holding olmuşlar. Ama biz Gençlik Spor Müdürlüğü'yle, efendime söyleyeyim, CİMER'le, BİMER'le yazışmalar yapıyoruz. Burada bazı insanlar şuradaki konuşmayı dahi beğenmeye cesaret edemiyorlar. Çünkü beğendikleri zaman onların da başı ağrıyacaklarını bildikleri için beğenme şeyine bile giremiyorlar veya yorum dahi yapamıyorlar. Yoruma dahi tenezzül edemiyorlar. Yorum dahi yapamıyorlar. Çünkü başlarım girecek diye. Yani işte efendime söyleyeyim, hocalığım elimden alınır, antrenörlüğüm elimden alınır, belgelerim elimden alınır, şu alınır, bu, bu alınır gibi şey yapıyor. Verilen haklar geri alınamaz. Devletin verdiği verilen haklar geri alınamaz. Kötü bir yolda bir kötü uyuşturucu kullanmadıysan veya bir şey yapmadıysan senin hakkını kimse alamaz. Ama benim hakkımı almak istiyorsanız, benim antrenörlüğümü iptal etmek istiyorsanız iptal edebilirsiniz. Çünkü ben bu çocukların arkasındayım. Bu çocukların yanındayım. Bu garibanların yanındayım. Her zaman da yanında olacağım. Kefenimi bu yolda giydim. Kefenimi bu yolda saçlarıma dek ağırsa, her saçımdan zerre e, her saçımdan zerre koparsalar ben bu davamdan asla vazgeçmeyeceğim. He. Kim ne derse desin. Yumruksa yumruk. Kavgaysa kavga. Lafsa siyasetse siyaset. Her türlü yola açığım. Ben gene söyledim. Arkadaşlar, kendinizi bu insanlara, bu federasyonlara kendinizi kaptırmayın. Eğer bir elin nesi var, iki elin sesi var. Eğer birlik beraberlik olursanız sizler bu yolda muvaffak olursunuz. Kısa bir olayla olayı bitiriyorum. Fransa'da adamlar benzine zam yapıyorlar. Halkın tepkisi şöyle başlıyor.
Hiç ses çıkartmadan arabanın kontaklarını kapatıyorlar ve arabalarını otoparka çekiyorlar. Ve iş, işlerine bir hafta biz bu arabayı kullanmayacağız diyorlar. İşlerine bisikletle, yayan o şekilde yollarına devam ediyor. Üç gün dayanabiliyorlar. Üçüncü günden sonra hemen zamları geri çekiyorlar. Hatta eskisinden daha aşağı çekiyorlar. Ama adamların tepkisini görüyorsun. Birlik beraberliği görüyorsun. Birliği beraberliği gördüğün için adamlar her türlü birlik ve beraberlikten her türlü birlik ve beraberlikten adamlar istedikleri gibi zamları veya şeyleri geri çekiyorlar. Bizler, biz, bizler neredeyiz? Bizler neredeyiz? Ben bunlara dediğim zaman ben açık opuna çocuk yollamayın veya Türk'ün şopuna çocuk yollamayın veya şu otellerdeki müsabakalara çocuk yollamayın dediğim anda tam bin iki yüz çocuk müsabakaya katılmış. Yani dedim ya, federasyonlar holding olmuş. Şöyle diyeceğim. Genelen gene söylüyorum. Ben bir boks maçını otellerde yapılırken görmedim. Ben bir tekvando maçını otellerde yapılırken görmedim. Ben bir karate maçını otellerde yapılırken görmedim. Ben bir judo maçını otellerde yapılırken görmedim. Ben bir güreş müsabakalarını otellerde yapılırken görmedim. Bunlar da federasyon. E nasıl oluyor da sizler Muay Thai, Kickbox, Wushu üç tane federasyon otellerde maç yapıyor. Bunun adına da biz hizmet diyoruz, öyle mi? Yesinler hizmetinizi. Hepiniz holdingsiniz. Hepiniz ticaret kapısını açmışsınız. Sporcunun cebinden nasıl elini atarız diye o şekilde düşünüyorsunuz ve o şekilde yapıyorsunuz. Yani biz sporcuları nasıl kandırırız, nasıl? Ne dedim? İlk temel Wushu'dan atıldı. Wushu'dan atıldı. Ne dedim ben? Bir Coca-Cola'ya tepki gösteren adam ama bir Yahudi lobisine tepki gösteremedi. Ne dedim? Bir elimde Kur'an, bir elimde şarap. Ben bu işten bir şey anlamadım. O zaman sen dediğim gibi kendini düzelteceksin. Ondan sonra millete o adam kolayı da içer, Gazozunu da içer. He, karışıyorsan o zaman otellerde maç yaptırmayacaksın. Yahudi lobilerini kazandırmayacaksın. Hem sen Yahudi'ye karşısın hem de çocukların cebine elini atıyorsun. Yahudilere para kazandırıyorsun. Yesinler onu be. Sen kimi kandırıyorsun? Kimleri aldatıyorsun sen? Ama ne alamet ki ben bununla bir şey anlamadım. Bunlar sanki federasyonda pineklenmişler. Babasının malı gibi, babasının çiftliği gibi oturmuşlar. Ya aday olun. Aday olun. Yeni kan aranıyor. Yeni insanlar aranıyor. Yeni kişiler gelsin buraya. Artık bunlar gitsin. Ama dediğim gibi birlik ve beraberlikten olur bu iş. Başka türlü kesinlikle ve kesinlikle olmaz. Ben bu kadar söylüyorum. Eğer bir kusurum varsa affola. Hepinize iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.